Ekoloji.
Ekonomideki teknolojik gelişmeler.
Hocam geçen gün iş, işini istifa etmeye gidiyor. Ondan sonraki gün ben de onunla beraber çalışmaya başlayacakmışım. Gelip bana bunu söylüyor.
İstifa etmiş sayılmam hocam, daha başlamamıştım.
İçin geldim buraya.
Böbürlenme muktedir. Senden büyük Allah var.
Burcunuzu tahmin edeyim.
Han.
Aslan arkana yaslan.
Yes.
Yes.
Grimm kardeşler. beş ay yirmi altı gün yirmi altı dakika sonra yine beraberiz. Tan ağarınca harekete geçiyoruz.
Bizim mahallemizde bir tostçu vardı ben çocukken. Adam mahallenin en seçkin adamıydı. Yani muhtarla beraber oturur kalkardı.
Hesap ettiğimde buradan Kars'a git gel, bir daha in aşağı, çok uzak mesafe.
Bir final değerlendirmesi yapalım. Sezon finali değerlendirmesi. Buyurun.
Ulan sizin bölümlerinizin de sezonunuzun da